Ya cuma günleri çıkmıyor.
He. Tam buraya nasıl geldin?
Buradan şimdi eve gideceğim.
Nasıl gideceksin peki?
Buraya yakın ev şeye.
Neresi?
Bu sosyete pazarına.
Sosyete.
Yardım mı toplamaya çıktın dayı sen? Kimden yardım toplayacaksın?
Ya veriyordular ki. Geçen polisler bir şey aldılar, yardım yaptılar polisler. Polisler şeyde aşağıda Çınar'da. Ben de şeye geldim, eve gideceğim de. Eve gideceğim şeyden. Döndüm bak onlardan eve gideceğim.
Hmm.
Marketten bana bu soru sordular. Ben eve gidiyorum dedim. Şeye geldim. Bu
Nereye?
sosyete pazarında
Bugün her yer kapalı. Sokağa çıkma yasağı varsa. Gidebilirsin değil mi sen şu anda?
gidebilirim.
Gidebiliyorsan bence git.
O zaman bir an önce git. Bugün zaten market falan da hiçbir yer açık değil. Her yer kapalı.
Biliyorum.
Onun için bir an önce sen eve git. Bugün.
Hadi.
Sokağa çıkma yasağı var. Siz engellisiniz ve dışarıdasınız. Neden dışarıdasınız?
Ne yapayım ya?
Niye dışarıdasınız?
İşte yardım toplamak için.
Yardım mı topluyorsunuz? Neden?
Lazım oluyor.
Paranız mı yok?
Evet.
Eviniz nerede?
Evim kira Anafartalarda.
Buraya nasıl geldiniz?
Bununla.
Sokağa çıkma yasağı var. Sen yardım mı toplamaya çıktın? Peki sokakta kimse yok. Yardımı kimden toplayacaksınız?
Kendime topluyor.
Efendim?
Kendime veriyorlar.
Ha, yardımı kimden toplayacaksınız?
Şeyde Çınar'da veriyorlar, orada veriyorlar. Herkes veriyor bana.
Yardım veriyorlar. Peki şu anda sokakta kimse yok.
Olmasın. Toplama.